Hadi
Hadi hadi gidelim. Mermimi hazırlayayım. Hı. Hadi gidelim. Gidiyor.
Hey soldur. Kolaydı.
Gidelim. Aa!
Selamünaleyküm.
Ay. Aa, ne? Aa! Ya ben bırakıyorum bu işi. Yardım alacağım. Yardım lazım biraz.
Gel kaç gel. Sorun ne?
Ben bir heavy var şimdi dövüyor.
Sonra?
Sonra ve sen şuraya sen.
Ben mi?
Evet. Sen ne döveceksin onu?
Tamam hacı. Neredeymiş bu? Aha orada şişko. Lan sen! Bana bulaşmaya kalkışma yoksa kafana tavana vururum. Çok acıtıyor. Bak kendime vurduydum geçen. Ha bak bir kuş. Oh, nerede? Sanırım yüzünde.
Sen de bekliyorsun. Siz de git. Sen de git.
Tamam hacı. Şey İnci, bugün internetini kullanabilir miyim? Eyvallah. Du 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 du. Oo, aa, geliyor. Kaçma, al bunu da. Aa, tut bunu. Hadi dövüşelim. Ya nasıl? Tamam şimdi öldün. Kaçtı.
Ne?
Tamam biliyorum biliyorum gidiyorum. Tamam tamam. Bayram. Hadi bir yardım ediverin. Ya yanması gerekiyor.
Hı.
Sağ ol. Aa vurma. Ay. Allah. Geberdin şimdi hacı. Kaçma. Ya o koca gavur şişkosu nasıl dodge'luyor? Ya bir sabit dur da vurabileyim. Gel buraya. Anlaşıldı görünen o ki. Kırdın oğlum bacağımı. Hop, hani bir film var ya, zamanın burada doldu diyordu. O sahne gibi. Hatta filmde son sahneden bir çakıyor adam karşıya fırlıyordu ya. O film çok güzel. O film mi? O film kimse umursamıyor ki. O film eski kaldı. Evet ama son sahnesinde olan sahne kimse unutamaz. Hadi git kendin hallet.
Ya bırakıyorum ya. Ben yapacağım. Evet.
Ne var? Senin zamanın oldu bence.
Gel lan buraya.
Soldur. Ne var? Beni rahatsız etmeyi kes.
Hayır.
Zamanın doluyor burada ha. Şimdi bittin sen. Ha!
Sıçtık.
Teslim olarak doğru adı. Soldur.
Hı?
Bak.
Sandviç.
Aa, Yüce Yusuf'un annesi. Ne oluyor burada böyle ya? Arkadaşlık kurduk. Dostluk en iyisi.
Nice. Abone olup like atın lan.
Atmayın oğlum.